Sevgili Hayat Gül. Arapça kökenli olan isminiz Hayat, yaşam, dirim, canlılarda doğumdan ölüme kadar geçen süre anlamına gelmektedir. Yetenekli ve üretken bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam ve güçlü bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız sizde arkadaş canlısı, girişken, çekici bir doğa yaratıyor. Ancak başkalarından çok kolay etkilenmenize neden olabilir. Bir araya gelmeyi, kaynaşmayı kolay bulsanız ve konuşmada hoş ve uzlaşmacı görünseniz de fazla bastırılırsa kendi inandıklarınızı savunur ve güçlü olabilirsiniz. Diğerleri size ne yapmanız gerektiğinin söylenmeyeceğini ve bir kez telafi edildikten sonra nadiren fikrinizi değiştirdiğinizi öğrenirler. Bir dereceye kadar bağımsızlığınıza izin veren ancak zorlu bir iş yükü veya sorumluluğu üstlenmek konusunda isteksiz olduğunuz durumları tercih edersiniz. Halkla ilgilenen bir pozisyonda arkadaş canlısı kişiliğiniz, insanlara olan ilginiz ve memnun etme arzunuz nedeniyle başarılı olabilirsiniz. Sizden istendiğinde muhtemelen kendinizin takip etmeyeceğiniz ancak tartışmalı konularda fazla inatçı olmaktan kaçınmanız gereken iyi tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Baş ağrısı, göz, diş, sinüs, böbrek, mesane ve vücut sıvılarında rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Farsça kökenli olan isminiz Gül, katmerli kokulu çiçekleri olan pek çok türleri bulunan gülgillerin örnek bitkisi anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Diğerleri ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size kendinizi ifade etme ve sık sık içine çekildiğiniz kısıtlamalardan ve monotonluktan arınmış insanlarla iletişime geçme arzusu veriyor. Kendiliğinden ve doğal olmayı arzulamanıza rağmen genellikle teknik ve metodik çabalarınız sizi hayatın talihsizlikleriyle karşılaştırabilir. Yapınız gereği arkadaş canlısısınız. Ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Yapmaya karar verdiğiniz her konuda titiz davranabilir ve her şeyin yerinde olduğu iyi düzenlenmiş bir yaşamı sürdürmeyi arzularken İstediğiniz sistemi ve düzeni oluşturmak sizin için kolay değildir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratabilir. Tatlı zengin yiyeceklerin yanı sıra et ve nişastalara düşkünsünüz. Bu da cilt bozuklukları veya olası bağırsak sorunlarına neden olabilir. İsimlerinizin ortak özellikleri: Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Arzu ve isteklerinizde sürekli değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.